Ben urgakyna. Videoya başlamadan önce bu tür videoların daha sık gelmesi için beğenip paylaşabilir, yeni videolarımdan haberdar olmak içinse abone olup bildirimleri açabilirsin. Bugüne kadar Türkiye'nin birçok bölgesini gezmiş olabilirsiniz. Fakat yine de gezilecek ve görülecek o kadar çok şey var ki ülkemizde. Gittiğiniz bölgelere göre mutlaka yapmanız gereken, yapmadan dönmemeniz gereken şeyler vardır. Birazdan yurt dışını gezmeye başlamadan önce Türkiye'de tamamlamanız gereken 25 görev sunacağım. İşte Türkiye'nin dört bir yanında mutlaka yapmanız gereken 25 görev. Birinci görev: kış aylarında Çıldır Gölü'nde balık tutmak. Göl Aralık gibi donuyor, Nisan'a kadar da çözülmüyor. Buzun en kalın hali ise Mart ayında ama Ocak ve Şubat'ta soğuklar daha az ürkütücü. Göldeki balık restoranlarından birini ararsanız size bu konuda yardımcı olacaklardır. Unutmayın, kalabalık bir grupla giderseniz zevkinize limon sıkabilirler. Zira en büyük keyif Çıldır Gölü'ndeki hiçlik hissiyle baş başa olmak. İkinci görev: Trans Kaçkar yürüyüşü. Hem bilgi almak açısından hem de kaybolmamak için bir tur eşliğinde gitmenizi tavsiye ederiz. Üçüncü görev: Nemrut'ta gün batımını seyretmek. Adıyaman'ın Kahta ilçesinde 2150 metre yüksekliğindeki Nemrut Dağı yamaçlarında gün batımını seyretmediyseniz daha önce gerçek bir gün batımı seyretmemişsiniz demektir. Dördüncü görev: Mardin sokaklarını gezmek. Şehir merkezinden ziyade eski Mardin kısmında sokaklarda istediğiniz kadar başıboş gezebilirsiniz. Yorulduğunuz zaman bir abbaranın altında duvara sırtınızı vererek sokağı dinlersiniz. Bazen bir beyaz eşek çıkar karşınıza, sırtında yüküyle. Beşinci görev: Pamukkale'de antik havuzda yüzmek. Beyaz travertenleriyle daha önce Pamukkale'yi duymamış olamazsınız. Fotoğraflardan veya coğrafya derslerinden illaki karşılaşmışsınızdır. Belki de gitmişsinizdir, kim bilir. Fakat Pamukkale'ye giden herkes antik havuzu bilmez. Altıncı görev: Çoruh Nehri'nde rafting yapmak. Yine gitmeseniz bile coğrafya derslerinden hatırlayacağınız bir görev bu. Ülkemizde raftingin tam anlamıyla yapıldığı tek nehir Çoruh'ta rafting yapmanızı şiddetle öneririz. Yedinci görev: Likya yolu yürüyüşü. Tarihi patikalarda yürürken yörük kültürünü tanıma fırsatı yakalarsınız. Yok olmayan medeniyetleri yakından gözlemlerken koştur koştur olmayan, özümsenerek yaşanan bir görevi daha geride bırakırsınız. Sekizinci görev: Baba Dağı'nda yamaç paraşütü. Aranızdan pek az kişi daha önce paraşütle uçmuştur. Paraşüt uçağa filan benzemez. Gerçekten uçtuğunuzu hisseder ve kuşları daha iyi anlarsınız. Ülkemizde pek çok yamaç paraşütü yapılan yer olsa da Baba Dağı kesinlikle bunlar arasında en özeli.
9. görev: Efes harabelerini keşfetmek. Anadolu'nun batı kıyısında İzmir ilinin Selçuk ilçesi sınırlarında bulunan antik bir Yunan kenti Efes Harabeleri. Ayrıca İonya'nın 12 şehrinden biriydi. Aydın Kuşadası'na veya İzmir'e gelip de Efes Antik Kenti'ni görmemek büyük bir kayıp olur. 10. görev: Konya'da Mevlana ziyareti. Mevlana Celaleddin Rumi'nin kendini bilmeye ve aşka dayanan felsefesi yüzyıllar boyunca bütün dünyayı etkiledi ve etkilemeye de devam ediyor. UNESCO 2007 yılını Mevlana yılı ilan etti ve ziyaret eden yabancı turist sayılarında epey bir artış oldu. Yabancıların bile bu kadar ilgi duyduğu Mevlana'yı Türk vatandaşı olarak en azından bir kere ziyaret etmemiz gerek. 11. görev: Van Gölü'nde yüzmek. Volkanik patlamalar sonucu oluşan Van Gölü'nü sadece ülkemizin en büyük gölü olarak bilmek bizim için büyük bir kayıp olur. Sodalı suyunda yüzme hissi için de aynı şeyler geçerli. Ayrıca dünya üzerinde sadece Van Gölü'nde yaşayabilen İnci Kefali isimli endemik balık türünü de tatmanızı tavsiye ederim. 12. görev: Kapadokya'da balon turu. Duvar kağıtlarından, kartpostallardan görmeye alışık olduğumuz onlarca balon görüntülerine sadece fotoğraflardan bakmamak gerek. Bir sabah vakti balonla yükseldiğinizde dünyanın bir parçası olduğunuzu ve ülkemizin eşsiz güzelliğini hissedeceksiniz. 13. görev: Kastamonu'da bulunan Valla Kanyonu'nu geçmek. Belki de görevlerimiz arasında en zorlu görev budur. Yüksek şelaleleri ve derin sularıyla zorlu parkurları bulunan Pınarbaşı Valla Kanyonu macera perestlere her zaman açık. Azami 3 günlük geçiş süresi boyunca kamp ve doğayla baş başa kalma imkanı sunuyor. 14. görev: Ağrı Dağı'nın zirvesine çıkmak. Dağa tırmanmayı sadece dağcıların yapabileceği düşüncesini bir kenara bırakın. Gerekli hazırlıkları yapın ve güvenliğiniz için tek başınıza olmamak kaydıyla Türkiye'ye bir de en yüksek noktadan bakın. 15. görev: Ege'de mavi yolculuk. Maddi imkanların ve zamanın el verdiği bir boşlukta Ege'de mavi yolculuk turlarından birine katılmanız halinde 15. görevi de başarıyla tamamlamış olacaksınız. 16. görev: Doğu Ekspresi ile İstanbul'dan Kars'a yolculuk. Haberlerden sık sık duymaya alışık olduğumuz Doğu Ekspresi ile İstanbul'dan Kars'a yolculuk 16. görevimiz. Çoğu kişi fotoğraf çekilmek için yola çıkıp daha sonra yolda isyan eder. Fakat siz etmeyenlerden olup kendinizi yolculuğa ve göreceklerinize bırakın. 17. görev: Van'da kahvaltı yapmak.
Daha önce herhangi bir yerde köy kahvaltısı yapmış olabilirsiniz. Fakat emin olun ki köy kahvaltısını orijinal yerinde yapmayla arasında dağlar kadar fark var. Gerçekten üşenmeyip Van'a gidin ve köy kahvaltısını bir de Van'da yapın. 18. görev: İstanbul'da Eminönü Anadolu Kavağı vapuruna binmek. İstanbul'da yaşıyorsunuz ve bir yere kıpırdayacak vaktiniz yok. 18. görev işte tam size göre. Tabii ki bütün görevleri yapmanızı tercih ederiz ama koşulların el verdiği sürece. Eminönü'nden vapura binip kavaklara doğru uzanın. Boğaz'ın eşsiz güzellikleriyle gözleriniz, Anadolu Kavağı'nın taze balıklarıyla da mideniz bayram etsin. 19. görev: 1981'de doğal koruma alanı ilan edilen Hasankeyf'i görmek. Batman'a bağlı olan iki yakasını Dicle'nin ayırdığı tarihi bir ilçedir Hasankeyf. İlçenin tarihi 10.000 yıl öncesine kadar gitmektedir. Bu tarihi ilçeyi görme ve gezme fırsatını yakalamaya çalışın. 20. görev: Bozcaada gezisi. Bir kez gittiğiniz takdirde sürekli gitme hissi yaratacak Bozcaada. Her gittiğinizde de farklı bir tatil anısı yaşatacaktır. Dizilerin burada çekilmesinin bir sebebi var. O sebebi keşfedin. 21. görev: Çeşme'de sörf yapmak. Çeşme'nin popülerliğinin onlarca nedeni arasında sörfe uygun denizi, plajları ve iklimi gelmektedir. Daha önce hiç sörf yaptınız mı bilemem veya yapanı görüp görmediğinizi. Fakat aklınızda bir zengin spor olarak kaldıysa ön yargılarınızı kırın ve uygun bir boşluk bulduğunuzda özellikle Çeşme'de rüzgar sörfünü tecrübe edinin. 22. görev: Antalya Kaş'ta dalış yapmak. Hemen hemen her insan denizin altında nasıl bir dünya döndüğünü merak eder. Fakat belgesellerle veya denizin üstünden gördükleriyle sınırlı kalırlar. Haberiniz olsun, bir gün gerçekten sualtı yaşamının bir parçası olmak isterseniz Antalya Kaş sualtı yaşamıyla ülkemizin en zengin yeridir. 23. görev: Urfa'da sıra gecelerine katılmak. Kazancı Bedih'i duymadıysanız önce bir araştırın ve derdi tasayı bırakıp Urfa'ya gidin. Sıra gecelerine katılın. Ne kadar iyi geldiğini tahmin bile edemezsiniz. Anadolu'nun geleneklerini bir bir keşfedin. 24. görev: Trabzon Uzungöl'de bir gün geçirin. Hoş, son zamanlarda Uzungöl imara açılmasıyla birlikte katledilse de hala en güzel görevlerimizden biri. Yolunuz Karadeniz'e düşerse sabahın erken vakitlerinde Trabzon Uzungöl'e gidin. Güzel bir kahvaltının ardından kendinizi Uzungöl'ün çevresinde atacağınız yürüyüşe bırakın. Geldik 25. ve son görevimize.
Türkiye'nin Maldivleri Salda Gölü'ne uğrayıp en azından bir tane fotoğraf çekilin. Göldeki magnezyum yüklü kayalar Mars'ın yüzeyiyle birebir aynı. Dünyada Mars'ın yüzeyine en çok benzeyen iki yerden biri. Birinci dereceden doğal sit alanı. Ayrıca göl suyu toprak yapısındaki minerallerden dolayı cilt hastalıkları için şifa niteliğinde. Bunların yanında Instagram fotoğraflarında fazlasıyla güzel bir arka plan olduğunu söyleyebiliriz. Türkiye'de yaşayan ve gezmek isteyenler için önce kendi ülkemizden başlayacaklara 25 görev sunduk. Şu ana kadar bu görevlerden kaç tanesini yaptığınızı veya eklemek istediğiniz görevler varsa altta yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bir gün bu görevlerin hepsini tamamlamış olmanız dileğiyle. Ben Urgakyna. Hoşça kalın.